on birinci videodan merhabalar. En son bu e, İYİ Partililere falan değindim. Sedat Peker'dir, Burgercisidir, Tayyip Ağası'dır. Hepsine değindik. Şimdi bu e, benim yazdığım e-maili ben Müjde Alo'ya göndermiyorum. Ama benim her gönderdiğim e-mailden Müjde Alo'nun haberi oluyor ve bu anahtar kelime keyword kullanarak bana bunları ofiste konuşurken, müşteriyle konuşurken duyuruyor. Mesela yemek yemeye geliyor, şöyle şöyle ekmek koparıyor falan dedim ya. Bir gün de ben bir konuyla ilgili konuşuyorduk. Birisi yaşına göre büyük ihtimal ince operasyon müdürüydü. Yaşına göre hareket etmiyor. İşte böyle cıvık cıvık konuşmalar falan dedim herhalde. Böyle insanın birazcık yaşının ağırlığını hissetmesi lazım falan mı dedim. Ne dediysem artık. O vakit bir konuyu konuşuyoruz. Konu da yaşa geldi. Ben dedim otuz altı yaşındayım, şöyle şöyle dedim. Vay, bunu hanımefendi duymuş. Hemen gidiyor müşteriyle konuşurken. Aa diyor, sesiniz diyor hiç diyor yetmiş yaşında gibi gelmiyor diyor. Vallahi aynı otuz altı yaşında gibi geliyor sesiniz diyor. <laughs> Yapıyor. Müjde Alo hanımefendi. Ben neyi konuşursam ağzımdan çıkan onu alıyor gidiyor orada dalga te meselesi yapıyor. Bundan daha âlâ mobbing olabilir mi? Sonra tabii ben bunu ikili performans toplantısı oluyor. Bütün beyaz yakalı çalışanlar, bu Müjde Alo hanımın çekemediği beyaz yaka çalışanlar birebir toplantı yapıyor iki patronla. Biri ahi patron, öbürü ak patron. Ondan sonra ben bunları söyledim. Dedim hani sizin dedim bu kızla münasebetiniz ne bilmiyorum ama benim size gönderdiğim bütün e-maillerden bu kızın haberi var dedim. Siz belki onaylamıyorsunuz, haberiniz yok bu işten ama dedim ben dışarıda mobbing görüyorum, orada mobbing görüyorum ben. Sizin onlara toleransınız daha farklı algılanıyor ve bunu mobbing yapma e, otorite devri gibi görüyorlar diyorum. Ya sen misin bunu söyleyen? İstediğin savcıya gidelim, istediğin e, mahkemeye gidelim. E, sen misin bunu söyleyen bana? Ondan sonra sen nasıl bunu ağzına alırsın? Ben bütün çalışanlarıma eşit davranıyorum. Herkese eşit mesafedeyim. Şöyle de böyle de. Seni keşke daha önce kovsaydım diyor. Ondan sonra gümbür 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 gümbür. Ondan sonra ben oradan çıkıyorum. E, tamam diyorum, şimdi gitmeyeceğiz ama daha sonra gideceğiz mahkemeye diyorum. Şimdi gitmeyin siz diyorum. Ondan sonra gitmiyor bu da. Aynı benim asansör olayında polise gitmediğim gibi o da gitmiyor. Niye gitmiyor? Ama sonradan anlıyorum ki bu beyefendi savcı yerine Sedat Peker'e gidiyor. Kars'ın mafyasına gidiyor. Diyarbakır'ın mafyasına gidiyor. Beş senedir bana iş buldurtmuyor. Ondan sonra peşime musallat oluyor. Adam takıyor.
Yapışkancıdan beri kurmadıkları kumpas kalmadı. Ve bana e, bu fitil fitil Kadir gibi burnumdan fitil fitil getiriyor hayatı. Niye gidemedin? Savcıya gitseydin, dinlemeseydin beni, kovsaydın beni, o an kovsaydın. Niye gidemedin? Bu üçüncü ortağınız kim? Bu call center, yurt dışındaki call center nereye gidiyor, nerede? Niye hiç kimse bilmiyor? Bunlar ortaya çıkar diye gidemedin değil mi? Ondan sonra bu e, altı Şubat depremi falan oluyor. Bu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Halk T V'de bir bağış kampanyası yapılıyor. İşte şu şu iş adamı Savaş Ateş, Lina ve Mila adlı kızları için şu kadar işte bağış yapıyor diye e, sahte fake bağış anonsu yapıyor bu Özlem Hanım bilmem ne Halk T V bilmem şuncusu buncusu. Ondan sonra Özge Peker Hanım şey yayınlıyor, teskip yayınlıyor. O diyor benim kocam değil, isim benzerliği olmuştur. Benim kocam öyle bir bağış yapmadı diyor. Ama isim benzerliği kullanıyorlar, oyun oynuyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Gidiyor benim köyümde İyi Partilileri buluyor. Ben her e, ilçe merkezine gitmeye aynı kadına denk geliyorum. Aynı burada asansörde site yöneticisinin aynı herifleri asansörde, köşede, kıyıda denk getirdiği gibi. Aynı oyuncu. Dermot, şizofren. Ondan sonra her seferinde biniyorum toy toyların kızı, dul kızı. Toy toyların dul kızı denk geliyor. Yanıma da oturuyor yani. Benim kız kardeşlerimle yaşıt. Böyle zayıf kırk kilo bir kızcağız yani. Ondan sonra bunun kocası ölmüş meğerse. Canım ne oldu, niye öldü falan diyorum. Ben uzun süredir gitmiyorum köye. Cumalı köyüne gitmiyorum uzun süredir. Böyle böyle. E ne oldu, benim kocam şizofren hastasıydı. İntihar etti. Allah Allah. İki oldu bana denk geliyor. Öbür her denk gelişinde ondan sonra ben dışarı çıkıyorum, avluya çalışmaya çıkıyorum. Ah bir bakıyorum bu çocuğunu okula götürüyormuş meğerse. Bana denk geliyor. Her seferinde benim çıktığıma denk geliyor. Benim e, ilçe merkezine gittiğime denk geliyor. İki kere gittim. İkisinde de aynı şahsı gördüm. Bir keresinde de köyün en işe yaramaz insanını çıkarmışlar karşıma. Bu internet kullanmak için gitmiştim. Bir başvuru yapmak için.
Ondan sonra bu hanımefendi gittim geldim sordum anneme, dedim böyle böyle e, kaç oldu bu kız denk geliyor anne dedim. Bu nasıl iş ya, anlamadım dedim. Kalibe A I tesadüf. Deva. Deva Partisi üyeliği. Aa tesadüf. Kalibe doktor. Hikayesi de şizofrendi, intihar etti. Sonra sonra annemle geldim konuştum ki meğerse köyün illegal işleriyle meşgul olan ailenin tavsiye ettiği bir damat, kocası da öyle bir damat. Ondan sonra da ne kullandıysa artık kendini atıyor kullandığı maddeden sonra. Onu benim başıma sarıyorlar. Onunla gaslighting yapıyorlar. Duy bunları Burgerci Kemal. Duyun bunları Tayyip Efendi. Böyle şeyler yaşadım. Bu Müjde Alo Hanım'la bu ahi patron, ince operasyon müdürü, yok süper satışçı, yok faydalı arkadaş Y derken ondan sonra bütün ailemi de katarak biz diyor senin diyor C V'ni şurada paylaşacağız diyor. Kardeşlerime benim C V'yi paylaştırıyor. Ondan sonra iş görüşmesi yapacağız diye benimle dalga geçiyorlar. Beylikdüzü Devlet Hastanesi'ne gidiyorum. Ondan sonra e, gidiyorum muayene oluyorum kadın doğuma. Telefonumu dinliyor benimle. Adım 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 gittiğim yerden takip ediyor. Ondan sonra sözcüyü arattırıyor. Ondan sonra gay bir birine benziyor. Ses tonu böyle yumuşak yumuşak konuşuyor. Ondan sonra biz diyor böyle böyle iş görüşmesi yapmak için aradık seni diyor. Ben tam doktordan çıkmışım. Doktor benim hakkımı yemiş. Ben zaten o an o, o iş görüşmesini yapacak durumda değilim. Dakikasında beni arıyor. Böyle planlara, böyle oyunlara maruz kaldım ben ya. Duru, duruyor duruyor benim P M S'imin geldiği gün, gergin olduğum gün iş görüşmesi yaptırıyor. O iş görüşmesini kaydettiriyor. Ondan sonra gidiyor beni dışarıda bu ruh hastası diye benim adımı çıkartıyor. Benim düğmeme basıyor, benim tahrik olacağım noktaları uzman kişilerden yardım alıyor, profesyonel kişilerden. Ben profesyonel deyince de egosu hoşarlanıyor. Beni analiz ediyor, hangi düğmeye basınca benim kızacağımı biliyor. Beni kızdırıyor. Ondan sonra da biz iş görüşmesi için aradık. Bize böyle böyle yaptı bu ruh hastası. Bir de kaydediyorlar. O MicroStrategy bir daha yaptım iş görüşmesi. O kadın da kaydetti benim yaptığım görüşmeyi. İş görüşmesini kaydediyor. İşe almıyorsun sen, niye kaydediyorsun benim iş görüşmemi? Sesimi kaydediyorlar ötede. Ben konuşurken öbürü kaydediyor. Hani birbirlerini de öyle ifşa, ifşalıyorlar ya. C H P'liler biri konuşurken öbürü kaydediyor böyle görüntülü konuşurken.
Bunlar Sedat Peker'in uzmanlık alanları. Milletin pornografisi tapesiyle uğraşıyor ya, onun uzmanlık. Ne diyor? Ben diyor bilgi dedim diyor, güçtür dedim diyor. Ondan sonra milletin yatak odasının bilgisini toplamaya başladın. Bu akılları onlardan mı alıyorsunuz? Beni mi buldunuz linç edecek? Ben ne kadar battım size böyle ya. Nasıl bir fareymişim ben böyle? Ey kırmızı fare! Herkesi topladın, karşına aldın, bütün dünyayı rahatsız ettin. Nasıl bir fareymişsin sen böyle? Acaba fare kim? Gizli gizli operasyon çekenler mi yoksa açıktan böyle konuşanlar mı fare? Kim fare? Ve e, kafamdaki olasılıklardan biri de şu. Gidiyorlar benim e, akrabam A O'yu buluyorlar. Ülkücü. İl başkanı Adıyaman. Ondan sonra oradan çocukluğuma iniyor adam. Buradan iş yerime geliyor. İş yerimde analiz ediyor. Ondan sonra burada siteye geliyorum. Sitede analiz ediyor. Bu kısa damat, Azer damadımız. Kısa boylu. Benim boyumla dalga geçiyorlar ya hani. Burada kapımı penceremi dinliyorlar. Ondan sonra gidiyor barınaktan kedi getiriyor. Şunu getiriyor, bunu getiriyor. Bin bir çeşit oyun yani. Bin bir çeşit düşük ahlak göstergesi olay yani. Biz oyun oynuyoruz. Korkunçlu oyun. Öz Ayşe Sürücü Eğitim Kurumları. Doping hafıza. Ne bir tane cebine delili mi koyamadım? Benim telefonumu hukuksuz dinleyemez hiç kimse. Terör araştırmasında bile altı ay telefon dinleme hakkı var devletin. Sen benim özel hayatımı pornografik içerik için dinliyorsun. Tokat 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 tokat. Savcıya tokat attırıyor, ona tokat attırıyor, ona kumpas yaptırıyor, karakola darp ettiriyor. Ya bu tokat tokat. Kime tokat attım, neye tokat attım? Benim hanemi basıyorsun sen. Bu akrabam, hanemi basıyorsun. Benim soybağıma şiddet uyguluyorsun, darp ediyorsun, tehdit ediyorsun, dayak atıyorsun. Ondan sonra da ben kaldırıp kendimi koruyunca benimki suç oluyor. Ağzımı açınca benimki aa bize hakaret etti. Bunların bir de hakaret paranoyaları var. Konuşarak öğrenden büyük anneye her dört yılda bir bu paranoyaları, saplantıları zıplıyor böyle içlerinde. Aynı Macaristan projesini iki bin on dörtte gidip de iki bin on sekizde onunla ilgili iftira e-maili attıkları gibi. Kim saplantılı, kim ruh hastası? He?
Çocukluğuma kadar iniyor yani, bir şey bulamaz mıyım? Çöplüğü kurcalayamaz mıyım? Seçim malzemesi yaptılar ya benim özel hayatımı. Hani AK Parti'den birisi çıktı dedi ya, benim dedi hayatımı dizi konusu yaptılar. O kız dizisi, Üç Kız Kardeş dizisi, yok bilmem şu dizi, bu dizi. Gittiler dizi malzemesi yaptılar. İlham kaynağı oldum bunlara. Bunları anlatınca da ben gaslighting. on tane şey yapıştırıyor, etiket yapıştırıyor. Kendilerinden haberi yok. Bana küfreden, dinime küfreden bari Hristiyan olsa kendinden haberi yok Müjde Hanım. Hostes hostes diye sübliminal kasıyorlar. Yahu sen hostes olursan en önce sen ölmezsen bütün yolcuları öldürürsün sen türbülansta. İngilizce kelime bilgini geçtim. Seren Serengil. Pronunciation'ını geçtim. Ondan sonra kelime bilgini geçtim. Sen milleti, sen en önce sen ölmezsen milleti öldürürsün hosteslikte. Seni kim hostes yapmış ya? Ondan sonra gidiyor T H Y'ye, LinkedIn'e biz şu kadar maaş veriyoruz, en düşük çalışanımız şu kadar diye LinkedIn'e post attırıyor. Buraya geliyor çeşme giyme, kılsız bahara, faraş fantazisi kastırıyor. Neçe neçe oyunlar, daha onlara da geleceğiz. Şu an kısa geçiyorum. Böyle bu ince operasyon müdürü benim e-maillerime operasyon çekiyor. Ben nişanlandıktan sonra, benim senaryoma göre ben nişanlandıktan sonra bu Musevi piyon, bu ülkücü Adıyaman ülkücü il başkanı, ondan sonra bu e, F B I taşeronu eski erkek arkadaşım, ondan sonra bu e-mail okuma olayı da oradan geliyor. Ondan sonra bunlar e, bu Müjde Alo, bilmem ahi patron, konuşarak öğren ahalesi, ak patron içe, hepsi bir birlik oluyorlar, bana operasyon çekiyorlar. Ondan sonra da basıyorlar doping hafızayı. Ondan sonra basıyor Okyanus Koleji eğitim aracı, Öz, Öz Ayşe Sürücü eğitim aracı. Böyle bir şey mi olur ya? Beni eğitecek sen mi kaldın ya? Ben senden mi ahlak dersi alacağım? Ben senden mi öğreneceğim insanlık dersini, nasıl konuşacağımı, hangi tonda konuşacağımı? Küfür ettin, küfür ettin. Yapıştırdı buraya küfürü. E sen kendini suçlu hissediyorsun. O senin self guilt. Don't feel guilty yourself. Aa, gerçekten mi?
Bana burada gaslighting programı uygula, tam teşekküllü, tam teçhizatlı, uzman yardımıyla profesyonelce egon okşanacak ama bana burada gaslighting programı uygula, suçlu hissettirmek için olmayan suç uydur bir tarafından. Bir tarafından bir element uydur, anama şunu dedi diye, bana tokat attı diye, bana küfür etti diye. Paylaştım işte orada kimin anasına ne yazmışım. Anasına yazmadım, mobbing, mobbing yapanlara yazdım. Bir de başkanlığa yazdım. Başka kimseye bir şey yazmadım ben. Koysana ortaya. Gaslighting stratejisi, yapmadığı şeyi yaptı de suçlu hissettir. Ondan sonra da YouTube feed'ime video başlığı basıyor. Hackerlarıyla uzman yardım alıyor diyorum işte. Tam teşekküllü diyorum. Tam teşekküllü hacker'ı, ondan sonra manipülatörü, psikiyatristi, ondan sonra organizatörü, operasyoncusu, ajanı, her neyse artık. Her şeyi tam teşekküllü. Gaslighting operasyonu, mobbing operasyonu. Ondan sonra da Büyükçekmece'de fitil fitil kaderi peşime takıyor. Bu eğlence sektörü çalışanı M Ö hanımı Adanalı polisi peşime takıyor yüz K için. Tazminat ödememek için Tokat'a kaçtım diyor. Adresim de diyor Hoca Ahmet Mahallesi. Ondan sonra Hacı Ali Caddesi. Sallamasyon oyun oynuyor ya. Böyle bir şizofreni olabilir mi? Nasıl bir tesadüf bu Kalibe? Kalibe doktoru nasıl bir tesadüf bu? Neyin oyununu oynuyoruz? E-maillerimi okuyorsun, namus ma- mavalı atıyorsun bana. Kim kimin namusuna ne yapmış? Şu an hala çok sabırlıyım ve çok sağlıklı davranıyorum. Yani hala çok sabırlıyım ve çok sağlıklı düşünüyorum. Kimin ruh hastası olduğu ortada. Benim e-maillerimi en özelime kadar okuyup da geri dönüp de üste çıkmak için zeytinyağı taktiği, sonuna kadar inkar taktiği, yapmadığı suçu attır, gaslighting stratejisi, suçlu hissettir. Demediği şeyi dedi de, yapmadığı şeyi yaptı de. üç yüz kişiyle, beş yüz kişiyle linç et, dayak at, döv, aç koy, işsiz koy, ekmeksiz koy, susuz koy. Hı, tepesinde matkap öttür. Değil mi? Öttürsün bakalım matkabını tadilatçı efendimiz. Ha, Burgerci Kemal'in kılıç ne o? Ee, Deniz. Kemal Deniz'i korudu bunları işte. Tadilatçısı korudu bak. Yapıştı. Rahatsız oldu biliyor musunuz? Yapıştı. Nevşin Mengü de canlı yayında yayın yaparken Paso tepesinde böyle tadilat yapıyorlardı. Aynı kafa, aynı mantalite.
Ha, babamı da tehdit ediyorlar zaten. Ananı öldüreceğiz, babanı öldüreceğiz, abine kalp krizi geçirttireceğiz. Ona kaza geçirttireceğiz, birine tokat atacağız. Ha, ben kalp hastasıyım ha dedi diyor. Haberleri yazıp yazıp bana manipülasyon yapmak için uzman yardımıyla hangi haberden benim manipüle olacağımı biliyor. Bana gaslighting taktiği uyguluyor. Resmen adam canıma kastediyor. Ben şeker hastası oldum ya. Benim karaciğer fonksiyonlarım gitti. Bütün egzama, alerji, cildim full rahatsızlık, saçlarım döküldü, açıldı. Şuraya bakar mısınız? Açıldı, döküldü saçlarım. Koydum yirmi sekiz işe. Yok o şundan oldu, yok o bundan oldu. Bin tane çarşıdan şey getiriyorlar. Bin dereden su getiriyorlar. Bu insan e, insanlıklarını kaybettiklerinin resmini çiziyorum. Bunların annelerinin şeytanla bağını düşünüyorum artık. Bunlar insan evladı olamaz yani. E, bu videoda bu kadar. E, bir iki ufak bir şey kaldı. Onları söyleyeceğim. Ondan sonra e, post mobbing, konuşarak öğrendeki post mobbing ile ilgili daha anlatacaklarım var. Sadece konuşarak öğren kısmını toparlayacağım. Toparlayabilirsem. Bu şekilde bu videoda, gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. İyi akşamlar.